Allah Allah. Sabah sabah beni rüyasında mı gördü bu ya?
Kim?
Seher. Alo Seher.
Ne haber Zülker?
Hayırdır ya? Sesin niye kötü geliyor?
Bak vallahi burası dayanılacak gibi değil Zülker. Görkem Hanım bana çok kötü davranıyor.
Ya Seher hep kötü davranmıyor muydu sanki?
Hayır, bu sefer bambaşka. İçine şeytan girmiş gibi sanki.
Kızım şeytanın kendisi o. Vücut bulmuş hali şeytanın.
Vallahi korkudan çekip gidemiyorum da. Uğraşır benimle. Sabaha kadar gözümü kırpmadım Zülker.
O kadar kötü mü ya?
Çok kötü. Sizi de çok özledim. Meğer ne kadar mutluymuşum orada.
Ya vallahi biz de özledik de Seher yani ne yapalım elden de bir şey gelmiyor be kızım.
Sabah sabah aradım seni. Vallahi birazdan uyanır ayaklanır şimdi. Kusura bakma, olur mu?
Estağfurullah sen hiç merak etme ya. İstediğin zaman arayabilirsin.
Hayat ablama çok selam söyle. Ben onu bir iki saate ararım, tamam mı?
Tamam. Tamam Seher'cim kendine iyi bak güçlü ol. Hadi bay. Aman ya. Ya var ya ağla da ağlayacak da. Yani ne çekiyor bu kız ya? Sana da çok selamlar.
Aleykümselam. Daha yeni de gitmişti.
Çok yazık vallahi yazık.
Günaydın. Kime yazık? Kimi kaynatıyorsunuz bakayım?
Ya yeğenim Seher aradı da şimdi yani kızın sesi çok dertli geliyordu.
Zülker, yüz verme şu kıza. Allah aşkına. Görkem için yapmayacağı şey yok onun. Zaten artık kimseye güvenmiyorum.
Sen de yaşadıklarından sonra haklısın yani.
Neyse.